Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tekno Mercek'ten İsmail. Bugün sizlerle birlikte yine bir soruna çözüm olmak için buradayız. Bu videomuzun konusu ise Minecraft TLauncher'da yeni gelen güncelleme ile birlikte oluşan hataya çözüm olmak için buradayız. Minecraft'ta bildiğiniz üzere dün 8 Haziran'da yeni bir güncelleme geldi. 1.17 sürümü tanıtıldı. Bu sürümle beraber bu launcher uygulamasında şu şekilde gördüğünüz üzere bir hatayla karşılaşıldı. Bu hatada işte bilgisayarınızdaki Defender veya kurulu olan antivirüs programı Minecraft'ın çalışabilmesi için gerekli olan Java'yı blokladığı, engellediği söyleniyor. Ama bununla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Güncelleme ile birlikte oluşan optimizasyon sıkıntılarından kaynaklı oluyor bu sıkıntı. İsterseniz sizlerle birlikte tekrar aynı hatayı görmek için launcher'ımızı çalıştıralım ve sıkıntıyı gözlemleyelim. Şu an gördüğünüz üzere 2.79 sürümü çalışıyor. 2.79 sürümü bu launcher'ın güncellenmiş hali. Şöyle bir başlatmayı deneyelim. Gördüğünüz üzere aynı sıkıntıyı An error occurred şeklinde bir uyarı aldık ve aynı şekilde işte Java'nın bloklandığına dair bilgiler verildi. Bu sıkıntının önüne geçebilmek için biraz araştırma yaptığımda ulaştığım bir çözüm ise işte eski dosyaları indirerek, bu sitenin linkini de sizlere paylaşacağım, sıfırdan bir kurulum yapmak. Bu da bana mantıklı gelmiyor. Halihazırda bilgisayarınızda kurulu bir dosya varsa onları kullanmak en mantıklısı. Biz de kendi bulduğumuz çözüm yöntem bu videomuzda anlatarak sizlerin sorundan kurtulmanızı sağlayacağız. Bu 2.79 güncellenmiş TLauncher'ı çalıştırdığınızda sağ alt köşesinde dosya ikonu var. O dosya ikonuna tıklıyoruz ve TLauncher'ın kurulu olduğu dosya yoluna gidiyoruz. Arkada çalışan TLauncher'ı kapatabiliriz şimdi. Bu dosyada şu şekilde gördüğünüz old-tlauncher.exe uzantılı dosyamız var. Bunu çalıştıralım. Bunu çalıştırdığımızda dosyayı, ya bilgisayarınıza TLauncher'ı kurmak istediğinizde o zaman kurduğunuz, indirdiğiniz sürümü size yeniden çalıştırıyor. Gördüğünüz üzere 2.75 sürümünü çalıştırdı. Buraya kendi nickname'inizi yazarak ve istediğiniz paket sürümünü seçerek Enter the Game dediğinizde gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı vermeden oyunumuz çalışmaya başlayacak. Çalışmasını bekleyelim ve videomuza devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Mojang yazısı geldi. Bir soruna daha çözüm ürettik. Hiçbir sıkıntı olmadan kendi bulduğumuz çözüm yolu ile Minecraft'a girmeyi başardık. Bu tarz çözüm videolarının gelmesi için kanalımıza abone olarak ve bu videoya like atarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki çözüm ve eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.